Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde mağaraya sıkışan beş P K K'lı terörist daha teslim oldu. O anlar an be an kaydedildi ve Mehmetçiğin Türk askeri teslim olana asla zarar vermez uyarısı yaptığı duyuldu. Bakanlık açıklamasında ZAP artık çıkmaz sokaktır denildi.
Türk askeri aman dileyene, teslim olana asla asla zarar vermez.
Çağrı buydu. Mağaraya sıkışan P K K'lı teröristlere teslim olmaları için uyarı yapıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde bir mağarada beş P K K'lının olduğunu tespit etti. Operasyon öncesi yapılan Kürtçe ve Türkçe çağrıya teröristlerden de karşılık geldi. Ve elleri havada önce biri çıktı, ardından diğer dördü. Teröristlerin teslim olduğu o anlarda başka bir asker tarafından kaydedildi. Ve o askerden de bir mesaj vardı.
Türk askeri aman dileyene, teslim olana asla asla zarar vermez.
Milli Savunma Bakanlığı da teslim ol çağrısını sosyal medya hesabından paylaştı. Pençe-Kilit operasyonuyla iyice köşeye sıkışan terör örgütü P K K'da çözülme hızlandı. Böylece son on günde yedi terörist teslim oldu. Zap artık çıkmaz sokaktır ifadelerine yer verildi.